Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, <clears throat> adı neydi ya? E, Fatma Zehra ile birlikte şimdi parkur oynayacağız. Obi oynayacağız. Başlattım diyeyim. Oo, burada kıyafetler varmış. Bunu aldım valla. Şunu alayım da. Arkadaşlar hadi başlayalım.
İstemiyor.
Arkadaşlar e, burada bayağı bir varmış. Yeşiline girelim biz önce.
Yapma. Yapma.
Tamam. Şimdi shift lock'tu neden açtım bilmiyorum ama. Ne? Anlamadım az önce ama. Tamam, ona girek. Şimdi şuradaki pembeye girelim bence ya. Aynen pembeye girelim. Gidince arkadaşlar videoyu geri... Ay bis bismillah düşeceğim. Arkadaşlar hemen girelim. Tamam geldik. Ee, evet evet evimiz buradan başlıyoruz. Tamam şöyle. Allah yere düştüm ya. Aslında beni beklemene gerek yok. Kendin de gidebilirsin. Ama doğru işte videoda gözükmek için. Allah. Ben bu yerlerde çok zorlanıyorum. Geçtim geçtim. Neresi lan? Ay bismillah. Allah. Geç. <gasps> Da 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 dın dın. Lan. Tekrar çıkacağım. Üşeniyorum çıkmaya yine. Bu arada chat'i açık bırakayım. Ondan sonra Fatma Zehra yazdığı zaman direkt hemen okurum. Ama ben ona Zehra diyeceğim. Ya. Neyse. Aa, sen doğru giyemeyeceksin yine hepsini. Bence diyor. Ha? Pembeye. Olur.
Oluy. Ya yazamıyorum iki saat. Burası mor mu ki? Aa, burası mormuş lan. Da pembe orası mı? Ama bu tropikal. Neyse bir şey olmaz. Allah. Canım çok azaldı be. Her zamanki taktiğim. Bir dakika chat'i açık bırakayım. Gel. Düşecektim. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya düştüm. Burada neden hayatless falan filan diyorlar? Free admin değil ki burası ya çocuklarım. Çocuklar. Burası free admin değil. Free admin'de bazı şeyler yazınca hani gerçekleşiyordu ya, onun gibi. <laughs> Ya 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 ya. Neden düşüyorum? Chat'i açık bırakmayacağım artık. Ve shift okulu davranmayacağım. Ben de habire chat'e bakıyorum. <gasps> Gıdımcık kadar, gıdım, gıdımcık kadar, gıdım. Ya! Gıdımcık kadar, ha, tamam. Gıdımcık kadar canım kalmıştı. Oo, bunlar şey açmış. Tamam anladım. Bana kızıyor. Takipçim bana kızmaya başladı. Allah bismillah bismillah. Düşeceğim. İnşallah gıdımcık canımda da ölmem. Veya düşmem. Yavaş yavaş geçersek olur. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Asla ama asla. <gasps> Asla. Tamam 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 tamam. Bu oyunda sakin olmamız lazım. Yoksa direkt düşer ölürüz. Oradan mı buradan mı lan? <laughs> Anne düşüyorum anne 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 anne.
Biraz canım dolsaydı. E, e. Ya araya sıkıştı. Araya tamam tamam geldi. İşte sala geç buradan. Üstümden atlayıp geçti ya. Ya. Ya Allah'ım. Ya. <laughs> Ya. Tamam. Bu videoda biliyorum birkaç kere ya dedim. Tamam. <laughs> Ben bu şeylerde çok panik oluyorum ya. Gel. Gelsene. Oo, taktik buldum lan. <laughs> Roblox. Roblox bunu bana yapmamalıydın. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü Roblox artık yani beni istemiyor gibi. <laughs> Arkadaşlar artık gerçekten de video kapatmam lazım. Video sekiz dakika olmuş şimdi. Biliyorum ama pek oynayamadık ama üzgünüm. Neyse başka bir videoda yaparız ee, Zehra. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Bugün çok fazla sinirlendim.